Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı günler. İstanbul'dayız, Eminönü'ndeyiz. Arkadaşımız Ferdi ile birlikte kısa bir İstanbul gezisi yaptık ve yapıyoruz da. Ama arkadaşlar burası ana baba günü, onu söyleyeyim. Yani kurallara böyle kısmen uyuluyor. Maske takan var, takmayan var.
Koronavirüs için çok riskli bölge.
Şu an riskli bir bölge ama biz maskemizi hiçbir zaman çıkartmıyoruz. Her zaman da dezenfektan kullanıyoruz. Allah yardımcımız olsun. Dur şuradan şöyle bir çekelim Ferdi'cim.
Daha tam kalabalık yok.
Değil mi? Balık tutanlara bir bakalım, şöyle gidelim bir. Sebahattin Yıldız, eyvallah. Alaaddin Güngör.
Deniz çok kirli ya.
Hakkı Tohumat izliyor. Hakkı Tohumat. Selam kardeşim.
Daha ben 5 kilo aldım lan.
Oo, maşallah.
Kefal var, kefal.
He?
Kefal var.
Kefal mi? Nihat Kösem. Samsun Alaçam Yaka Kent'ten selamlar. Eyvallah Sevinç Taç. Kazım Kaydoğlu, Ramazan Özdemir.
Gökler oldu.
Aa, Kefal. Ya canlı yayında beni görüp arıyorlar ya. O zaman sıkıntı oluyor. Yayın kesiliyor. Ferdi ileri gitmeyelim istersen. Gitmeyelim. Şöyle köprünün altından gezelim şöyle. Sedat Kahveci, Veli Kabak, Oğuzhan Açıkgöz, Fatma Çalışkan, Erdoğan Köse, Necati Kösem, Cemal Yıldız, Dursun Usta, Hakkı Tohumat. Hakkıcı, valla Sinop'ta da var virüs, her yerde var. Önlemini alsan önemli olan o zaten.
Evet, çok kalabalık, çok. Demin bir alt geçitten geçtik. <laughs> Abartısız söylüyorum. Bir en az 1000 kişi vardı ve hepsi omuz omuza. Birazdan Bakırköy'e geçeceğiz buradan. Orada bir çekim işimiz var. Nur Hayat Şahin Kaya, Erdoğan Köse, Erkan Erzurna, Sedat Kahveci, Kazım Kaydoğlu. Şu alt geçitten bak, ana baba günü bak, geçide bakın. Ama biz tabi maskemizi hiçbir şekilde çıkartmıyoruz. Özellikle kalabalık mekanlarda maskemizi takıyoruz. Hava Demirci, Cemal Akyıldız, Hamide Özcan, Sinan Baş, Erkan Yılmaz, Erdal Kayıkçı. Abi millet de korkmuyor artık millet.
Bizimki izlemiyor mu?
Gençler de burada ne yapsınlar? Ekmek paralarını kazanıyorlar. Gitarcı dostlarımız. Ergin Şentürk. Hamide Özcan, merhabalar. Evet, Sirkeci'deyiz. Eminönü'ndeyiz. Birazdan da Bakırköy'e geçeceğiz. Taksim'e girecektik. Taksim çok yoğun, kalabalık var. O yüzden Taksim iptal oldu. Midyeci Ahmet'le röportajımız olacak. Oraya geçeceğiz. Feci kalabalık. Şu durağa bak. Görüyor musun? Feribota bak. Mesafeye bak. Sosyal mesafe nerede? Hani nerede? Sosyal mesafe falan hepsi hikaye. Herkes iç içe. Ergün Şentürk. Ayancı'ya selamlar. Dostlara seslenin demiş. Videomuzu da paylaşın arkadaşlar izlerken.
Hüseyin Yücel yerli. Yıldagül yerli. Hamza Koç. Gel Ferdi, şuradan da bir görüntü alalım. Galata Köprüsü'nü. Orhan İbrahim Kara. <laughs> Orhan İbrahim Kara, sorun bende mi? Evet değerli takipçilerimiz. Bakın sosyal mesafeye. Haksızsın Onur. Evet değerli takipçilerimiz, Eminönü'ndeyiz. Gelmişken bir canlı yayın yapalım dedik. Bir tane sokakta öyle maske kontrolü yapan yok. Sosyal mesafe kontrolü yapan yok. Görüyorsunuz. Evet değerli takipçilerimiz, kısa bir yayın yaptık yine. Siz sevgili takipçilerimiz için Erfelek Güncel Haber Facebook sayfamızı takip etmeyi sakın unutmayın. Evet, yayınımızı burada bitiriyoruz.